İyi akşamlar beyler.
İyi akşamlar Cevdet abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tamam, şu an YouTube'da canlı yayında olmam lazım.
Linki varsa at bakalım.
Bir dakika, Discord'u telefonda açsam buradan atar mı beni?
Atmaz herhalde.
Tabii telefonumda durmak lazım.
Biz de İdris patlatma görevini yapıyoruz. Ekart'ın şu an 6. görevinde mi neyiz?
Ha öyle mi?
Aha. Hiç zorlanmıyoruz. Taretten Kaan sıkıyor. Baktık olmuyoruz. Bir tane torpido.
<laughs>
<laughs> Kaan sıkıyor. Baktık olmuyor. Hemen torpidoyu ben hazırlayayım.
Nereye atayım?
Genel sohbeti at. Hemen.
Nereye? Attım.
13 kilometre kaldı bu arada.
Abi bir yayına bakabilir misin? Nasıl gözüküyor?
Hammerhead var.
Harbi mi?
Evet. İki tane torpidoyu da yüklüyorum.
Ben Cattle Blacks'i gördüm. Hemorrhage. Bunlar. Vay be.
Yaklaştıktan sonra ateş edeceğim.
Hadi bakalım. Çiv çiv çiv. Fazla yaklaştık.
4000'deyim daha. 3000'deyiz. Atış için hazırım. Ateş ettim. Daha 3000'deyiz. Atış için hazırım. Ateş.
Woo!
Oo, Hammerhead'e güle güle arkadaşlar.
Dön lan dön. Hadi.
Yayında sadece oyunun sesi var. Yayında sadece oyunun sesi var.
Ses ne be?
Ama bir yerden ses geri geliyor. O nereden geliyor?
Discord'dan mı geliyor? Lan ölmez ya bunlar.
Allah'tan Hammerhead'i patlattık. Onu patlatmasak ne olacaktı?
Nerede bu diğeri? Gel buraya. Tepemizde dolaşıp duruyor zaten. Altımızda kalıyor.
İniyorum aşağı. Hatta bir şey deneyeceğim.
Mermi. Evet, size'ları sevmedim. Patladı. Retratörün turretlarını sevmedim.
He. <laughs>
Harbiden sevmedim. Adamı mermi manyağı yaptım.
Zaten olay taretler değil.
İkisini de mermi manyağı yaptım ama. Ha. Yayının sesi gelmesi şey yapıyor ya. Şu an videoyu izliyor ya.
Aha. Demek ki bizim sesler yayına gidiyor o zaman.
Ha,
Evet, şu an geliyor. Yayına gidiyor abi sizin sesler.
Tamam. Tamam abi.
yayın 1080'de. Daha yüksek kalitede de verebiliyordum da. Şimdi sıkıntı olmasın diye. Abi iyi de şeyle biraz savaşsaydık ya. <laughs>
<laughs> Emre de mi?
He, Emerald'la biraz savaşsaydık.
Şimdi muhtemelen artık sırada İdris var. Onunla savaşırsın. Geliyor mu Cevdet abi?
Çakılacağız.
Huu.
Dur geleyim.
X'e basık tut, gemiyi <laughs> yavaşlat.
<laughs> Öyle yapmaya çalışıyorum da bayıldı adam. <laughs> Ya patlatmak istiyorum gemiyi. Claim edeceğiz ya çünkü şey kalmadı. Torpidomuz kalmadı.
Ha, o zaman tamam.
O değil, hala ayılmadık ya. Ne oldu? Ben öldüm.
Biraz yok, biraz bekleyeceğiz.
Sen öldün mü? Ben öldüm.
Sen büyükten kendini öldürdün.
Aynen, backspace'e basılı tuttum ama koltuktayken basılı tutunca şey yapmıyor muyum?
Aha geldi. Tamam. Ben bir gemiyi almaya çalışayım. Belki getirebilirsem güzel olur.
<laughs> Getirme, claim edeceğim gemiyi ya.
Tamam. Bir dakika o zaman.
Ha bende zaten zırh yok ki. Ben öldürürsem nerede doğarım?
Everest Harbor'a kayıtlı değil misin sen?
Sanırım değilim.
Hayda.
Ben gelmeye çalışayım.
Sen atla gel o zaman.
Hatırlamıyorum ama Everest Harbor'da da olabilirim. Gemi sağlam.
Server'da lobide bekliyorum ben. Şu Eckhart'ın da görevi varsa alalım.
Gemi sağlam ha.
<laughs> İyi.
Geliyorum hemen.
Tamam. Bu Eckhart görevi yok. Sende gözüküyor mu?
Bakayım. Bounty Monty. Yok.
Son görev o muydu yani? Bir historiye bakalım kaç tane yaptık. Bir tanışma görevi, 6 tane de bounty yapmışız. Toplam 7 görev yapıyor aslında. İdris görevini kaldırdılar mı acaba? Hammerhead mi koydular onun yerine?
Biraz daha bekleyelim de.
Tamam. Ben geliyorum.
Ama şeyler de gitti. Bu Eckhart'ın anlaşamadığı grup görevli de gitmiş.
Ben de o protemler duruyor da. Geliyorum 2 dakikaya.
Invite göndersenize.
Ben atabilirsem atayım abi.
Ben atıyorum. Sen.
Ne var?
Please proceed to assigned landing bay.
Geldim.
Ya esasen ben kendimi öldürüp sen gemiyi claim mi etsen diyeceğim ama.
Sen gel yaklaş buraya. Ondan sonra bu şey EV modda girersin. Gemiyi dışarıda bırakıp. Echart görevi de çıkmıyor, o kadarmış. En son Hammerhead geliyormuş. Pi. Oyunun müziği çok geliyor bu arada yayına.
Kapatayım zaten ya, direkt yayını. Kapaklar açık mıydı ki?
Landing complete. Have a pleasant stay.
Benim adam nasıl ama?
<laughs> Çıplak.
Tolga abi hoş geldin.
Tam bir işçiyiz.
Önce yayına girdim, sonra baktım buradasınız.
Evet.
Selam abi.
Selam.
Bu şeyi test edelim mi? İçeriye sızma olayı, kapakları kırıp.
Test edebiliriz istiyorsanız.
Olur. Şöyle yapalım. Railgun'ı alayım ben bir.
Yok, railgun'lık falan değil. Normal şeyle bile oluyor.
Neyle?
Railgun'a ihtiyaç yok.
Railgun'la patlatıyorlardı da neyle açılıyor?
Gemiyi rail